Herkese selam. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Julian oynuyoruz arkadaşlar. Julian aldım, bakalım neler yapacağız. Umarım güzel bir maç olur. Şöyle Redim'e geldim. Redim çıksın, onu alayım. Sonra Golem'e, sonra da Akdeniz'e gideriz. Her zamanki rotasyonumuz. Bakalım. Güzel bir maç olur umarım. Neler yapacağız göreceğiz. Hero'muz zaten kırık. Bu arada çok bozuk bir build kasacağım. Siz de çalabilirsiniz. Tabii gidip maç sonuna sarmayın direkt. <laughs> Build almak için. Öyle izleyip sonradan alabilirsiniz. Tabii siz bilirsiniz yine de. Ben sadece böyle olmasını istediğim için öyle söyledim. Sarmak isterseniz sarın. Özgürsünüz. Derken şöyle Akdeniz'ime geldim. Ha. Oğlum Smite atamadım. O nasıl bende <laughs> kaldı? Dümenden dört oldum. Yanlışlıkla ulti, ultinin küçüğüyle çaldım. Yani güzel. Sıkıntı yok. Da sen onu almasan iyiydi kanka. Niye beni orman siteyinden düşürdün ki? Dostum benim. Bu arada küçük ormanını almamaya dikkat edin arkadaşlar ormancınızın. Sadece küçük ormanını değil, direkt diğer ormanlarına da bu dikkati gösterin. Yoksa orman siteyinden düşebilir. Pençesi gelişmez. Yani sizin yüzünüzden Turtle kaybetmesin. Tabii kötü pençe atıyorsa sizlik bir şey yok da. Öyle. Öyle bir uyarı yapmış olayım. Şunu alayım. Bu arada kostümümüz gayet hoşmuş. Ben bu kostümle oynamamıştım daha önce. Evet, asıl hesabımda yok. Bu hesapta var. Harbi güzel duruyor. Sesi mesi her şey çok hoşuma gitti. Diyerek altta bir şeyler döndü. Burada mı? Ghost'un buradaydı. Nereye gitti o? Şuna bir dürtelim azıcık. Bunu keserim ha devam ederse de Ghost'un da orada. Smite'ım var. Şöyle attım ona. Şöyle kesersem ultisi varmış. Tamam öldü, sıkıntı yok. Kaçsa sıkıntı olurdu ama iyiyiz. Şöyle yengecimi alayım. Hylos'la işim yok şu an. Ölse de ölmese de bana pek bir yararı faydası yok. Yani ölse iyi olur ama ölmemesi de bir şey ifade, bir şey ifade etmiyor. Şu Kagura'yı dürterim. Ah lan kesiyordum. Enti. Enti deriz. Ormanımı döneyim. Turtle çıktı. Turtle oynayabilirim tekrar. Sonrasında devam ederiz. Orman dönmeye. Tamam. Bizim paşa ölmedi. Ölmemesi iyi. Turtle gidiyor olabilir bu arada. Görüşü lazım. Tamam gitmiyormuş. Aşağıda ölme. Moskova dostum. İyisin lan, bir de kesti. Güzel. Helal. Helal helal helal. Bu şekilde böyle üç beş ikiye devam arkadaşlar. dört kill verdik ama şu an kötü gitmiyor oyun. Ama şöyle bir deneyeceğim.
<laughs> Oto basmayın arkadaşlar. Kamu spotu. Tamam, bunu da aldık. Buraya oynayamayabiliriz bir tık. Kötü ulti attı bu arada, onu kesebilirim. Smite'ım var. Şuradan bir can doldurayım önce. Hem de yedi oluruz. Ormanımızı dönmüş oluruz. Güzel. Aynen, gel buraya. Güzel. Bunu da keseriz. Sillemesi varmış da. Ölür ya. Sanmıyorum kaçabileceğini. Aynen öyle. Şu ormanı da alayım. Güzel. Turtle'a vursaydınız keşke ya gitmek yerine dostlarım. Argus da burada. Benim smite'ım yok da. Bunu alırım diye düşünüyorum. Bizimkilerin gelmesi lazım. Mid'e çarptılar. Güzel, Kagura öldü. Argus hata yaptı. Argus'un ultisini alırım bu arada. Gel. Gel, seni oynatacağım. Şöyle ultisini alırız diyeceğim de adamın ultisi yokmuş. <laughs> Güzel. Ya da atmadı mı? Vardı, atmadı sanırım. Ne yapıyor? Alayım onu ben. Dostum teşekkür ederim. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum kaçabilecekken öldüm mü? Skill atamadım. Daha doğrusu skill attım da devamını atamadım. Yani ölmemiz kötü oldu. Shutdown verdik de. Ghost'unu da kestik ya. Sıkıntı yok. sıfır üç oldu adam. Mia biraz önde. Mia'yı da düşürmemiz lazım. Biliyorsunuz late'de fena sıkıntı yaratan bir çar. Hiç düşünmek bile istemiyorum o çocuğun görünmezliğini basıp gelip dördümüzü beşimizi birden kesmesini. O yüzden o çocuğu düşürelim diyecektim ki düştü zaten. Güzel. Tamam. Ormanlarımızı döndük. Bu build'ımda Midas ve şey var bu arada, fırtına var. Bambaşka bir build. Bence çalın, yapın kesinlikle. Çok bozuk bir build. Büyüdük. Bu büyüme muhabbeti falan geldi bilmiyorsanız. Artık rüzgarlar alınca büyüyorsunuz. Şunu bir keseyim ben. Güzel, araba da geldi. Kaçamaz. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz, buyuz. Şöyle double'ını alayım dostum. O da benimkini alacak sanırım. Buff'ı çıkıyor aslında. Buff'ına da oynayabiliriz de. Aa, mide gelmiş. Gel şunu keselim. Var mı stun'ın? Ben şöyle tuttum. Güzel. Ultisi olsa da kaçamaz. Aynen. Gayet iyiyiz. Mükemmeliz. Buff'ı durmuyormuş. Aa, o ne lan? Oğlum adam yanlışlıkla şu. Bir dakika. Ölmeyeyim. Şöyle şunu kestik. Güzel.
Tamam. Devam etse kesmiştim. Ne diyordum? Şu rüzgarı almaya gelirken adı yanlışlıkla şeyi buldum çalıda. Hylos'u buldum. Tamam, bu ormanı da aldık. Ve sana biniyorum da umarım hata yapmamışımdır. Direkt saldırsana kanka. Allah için dolaşma. Gir oraya. Oğlum dolaşma işte ya. Düşürme oğlum beni. Git. Ne güzel hızlı hızlı oynuyoruz. Saldır. Güzel. Böyle kesersek. Nice oğlum ya. Bu, bu işte oğlum. Başta yapsana şu hareketi. Hiç gerek yok yani gezmelere. Tamam kanka, araba sürebiliyorsun anladım. Turtle alabiliriz aslında da. Hylos görüş verecek. Şöyle dürteyim azıcık bunu. Hasar yemiyor. Tamam. Dostun üstteymiş. Rahat rahat alırız. Gel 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 gel. Bana salama. Tamam. Salmadın ama kaldı bende. Güzel. Gidip çarp dostum bak. Direkt çarp. Lütfen dolaşma. Dolaşma ya. Ben gidiyorum dostum. Sana iyi gezmeler. <laughs> Kolay gelsin. Bu arada dışarıdan ses gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Top oynuyorlar. Değerli çocuklar. <laughs> Kopuyorum ya. Gerçekten bu mahalleye kopuyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. İdare edin artık. Şöyle şunları kestim. Güzel. Güzel. Öyle de bir Mia'ya doğru. Gayet güzel, mükemmel oynadık bu arada. Ellere sağlık. Harbiden mükemmel oynadık. Şöyle önerdim bunu da. Build'ım dümenden oluşmaya başladı. Harbiden efsane. Şöyle göstereyim ufaktan. Bambaşka. Julian main'ler direkt çalın. Çalın oynayın arkadaşlar. Harbiden bambaşka. Buraya gelir mi? Görmedi beni bu arada. Şöyle denersem yok. Keşke önce stun atsaydım da öldü zaten. Tamam, sıkıntı yok. Öyle de oynadım oraya. Kagura flash attı. Flash'ını aldık. Aslında ona devam edebilirim. Şöyle bir denersem yok. Kagura temkinli oynuyor gibi de oynamıyor gibi de bir garip bir çar. Anlamadım. Garip bir arkadaşımız. Ama ölmüyor yani. Önemli olan, önemli olan da o. Ama öldü. <laughs> Geçmiş olsun dostum. Yani öyle bir şemsiye yok maalesef.
Neyse iyiyiz. Lord alabiliriz. Ben şu buff'ımı bir alayım Yektan. Mustafa Akar kardeşim Lord'u alıyor. Biz de şöyle ufaktan yardım ederek. Güzel. Mia ne yapıyor oğlum? Hmm, ultisi varmış. Öyle bir daha denersem diyeceğim de yok. Eleman base'inde oynuyor oyunu. Sıkıntı yok. Ben şu buff'ı alayım. Ghost'un ultisi yok bu arada. Geç gelirse keserim diyecektim de adam direkt buff'a yöneldi. Oynayabiliriz tekrar. Oynayamayız tekrar. Gelecek skill'im oynarım. Şöyle güzel. Ghost'unu da kesebilir miyiz? Ben şunu kestim de bizimki öldü. Bizimkinin ölmesi kötü oldu. Çarp ona. Ah lan. Ah lan. Eleman güzel kaçtı. Enti deriz. Yapacak bir şey yok. Şöyle red'i aldım. Kötü ulti. Tamam. Şöyle biraz kaşınalım. Sinirlenirler belki kaybederiz. <laughs> Senin ultin var mı? Evet. Çok güzel. Ah lan. Skill'im biraz daha erken gelse var ya. Bak. Hiç abartmadan söylüyorum. Hepsini keserdim. Biraz daha erken gelse. Neyse. <laughs> O senaryoyu hayal edenler vardır belki aranızda ama. Yani ben yaşadım. Böyle zihnimde yaşadım o hepsini kestiğim senaryoyu. Yani skillim biraz daha geç döndü ama ne yazık ki. Oğlum o Johnson'ın kostümü ne biçim la? <laughs> Çok değişik kostüm. Neyse. Enti deriz. Doğalım bakalım. Doğduktan sonra tekrardan oynarız. Da bizimkiler satmazsa ben doğana kadar. Moskov kardeşim bak. Hiç gerek yok mesela şu hareketlere. Yani bilmiyorum. Bence yok. Tamam. Blue'umuzu aldık. İyiyiz. Hepsi ölmüş. Gayet iyisin takım. Altın oldu şu. Onu alacağım. Biraz büyüyeyim. Şu topu alayım önce. Tamam. Bitirebiliriz bu arada maçı.
Yeseydi keşke onu ya. O neyse belki fazla hasar yiyip ulti atabilirdi de. Neyse. Moskova oraya gitmeyeceksin değil mi dostum? Harbi gitti çocuk. Ama ölmedi. Güzel çarptı bu arada. Ama Argus'a çarptı. Oraya atamadım bir de skill'i. Kazanırız burayı. Oyna. Ölmem. Güzel. Ya dostum o o hareketlerin bu çara sökmez ya. Maalesef. Sen de öldün. Geçmiş olsun. Yok yani o hareketler bu çar pek yemez o hareketleri dostum ya. Hani yaparsın diğer çarlara da. Maalesef bu çar senden daha bozuk. Şöyle bunu da kestik. Gayet güzel. Bitti maç. Çok güzel, mükemmel oynadık. Ellere sağlık. Yani tabii çarın da etkisi var ama yani çarı da oynayanın da etkisi vardır diye <laughs> düşünüyorum. Yani güzel çar. Bozuk bir çar. Yani diyorsanız ben Epic'ten çıkamıyorum, efsaneden çıkamıyorum. Yani main lane oynayın. Kazanma ihtimalinizi o kadar arttırıyor ki. Böyle bu tür çarlar inanamazsınız. Şöyle de build'ımı görün. Çalabilirsiniz bu build'ı. Hatta çalın direkt. Bambaşka bir build. Öyle. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle hasarımı da göstereyim. Sonraki videolarda görüşürüz. Oğlum herkesin iki katı hasar atmışım. <laughs> Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.